İçimizde dertli insanlar var. Geceleyin teheccüd saatinde seccadesini ıslatan insanlar var. Burada efendim yani her kesimde olabilir yani bazı efendim işte yaramazlıklar vesaire veya yaramazlar vesaire. Ama bir çuvalın içerisinde 300 tane elma var ise 3 tanesi 5 tanesi eğer yaramazsa kaldır bu çuvalı at ya, bunun elması yenmez denmez. Bu mantık değildir. Elbette tabi olacak yani. Sahabe-i kiramda bir ne yaramazlıklar oluyordu vesaire. Değerlendirmeleri yaparken çok hassas davranalım, çok. Resul-i Ekrem buyurdu, her gelen gün giden gün aratacaktır. Her gelen gün giden gün aratacaktır. Bu ne demektir kardeş? Bu yani gittikçe eksilme olacak diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ama kıyamete kadar da benim sünnetimi yaşayan bir cemaat mutlaka bulunacaktır diyor. Bu da işin müjde tarafı. Sen de ben de o son tarafa girmeye çalışalım. Allah azmimizi, himmetimizi âli eylesin.